Bildiğiniz gibi üç D alanı çok farklı mecralarda faaliyet göstermektedir. Bu olgu filmlerde, reklamlarda, özel efektlerde ve özellikle oyun sektöründe her zaman karşımıza çıkmaya devam edecektir. üç D'nin çok farklı alanlarda kullanılması, oluşturulma yöntemi bakımından iki farklı kavramı doğurmuştur. Bunlar low poly ve high poly'dir. Daha önce de dediğimiz gibi üç D S Max ya da Maya yüksek detaylandırma için elverişli programlar değildir. Ancak yine de içerisindeki smooth uygulamaları ile pürüzsüz ve az poligonlu yüzeyler yaratabiliyoruz. Fakat smooth uygulaması yüzeyi pürüzsüz gösterebilmenin yanında yüksek poligon ihtiyacı duyar. Yüksek poligon ise üç D'nin her sahasına uygun değildir. Bu sebeple de bu konuda bir ayrıma gidilmiş ve ortaya low poly ve high poly adında iki kavram ve uygulama metodu koyulmuştur. Şimdi buradaki iki vazoyu inceleyelim. üç D S Max sahnedeki nesnelerin sahip oldukları poligon sayılarını ya da sahnedeki toplam poligon sayısını bize gösterebilmektedir. Bu bilgileri görebilmek için harfler üzerindeki yedi rakamına basalım ve bu istatistikleri görüntüleyelim. Burada ilk olarak sağdaki vazoya tıklıyorum. Bu vazomuzun yüzeyi gayet pürüzsüz ve temiz. Görmüş olduğunuz gibi. Çünkü o yöntem olarak High Poly tekniği ile oluşturulmuştur. Şimdi istatistiği e, inceleyelim. Gördüğünüz gibi üstte nesnenin adı yazıyor. Bakın nesnemize tıkladık. Burada adı High Poly Vazo ve burada da High Poly Vazo yazıyor. Burada kırk altı bin dokuz yüz yetmiş altı yazıyor. Ve bu rakam bu vazonun vertex sayısını ifade ediyor aslında. Tabii ki bu değer, e, biraz yüksektir. Şimdi soldaki ikinci vazoya tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bu vazomuzun yüzeyi hafif tırtıklı. Ayrıca görünümü çok yumuşak değil. Yüzey sayısına baktığımızda vazomuzun dört yüz altmış altı vertex'ten oluştuğunu görüyoruz. Bu değer bir low poly için uygun bir rakamdır. Aslında bu görünüm vazonun gerçek görünümü değildir. Normalde bu vazomuz daha tırtıklı bir yüzeye sahip, ancak üç D S Max biz örneğin bir küre nesnesi yarattığımızda ya da bir kare nesnesi yarattığımızda ona otomatik olarak bir smooth I D atıyor. Biz de böylece nesnemizi smooth olarak, yani yumuşak olarak görüyoruz. Bu özelliği kaldırmak için örneğin element moda geçip nesnemizi seçip buradaki element moda geçip nesnemizi tekrar seçelim. Daha sonra panelin altında yer alan Polygon kartının Smoothing Groups yazıyor görmüş olduğunuz gibi. Burada Clear All komutunu verelim ve çıkalım ele-, element moddan. Artık vazomuz bizi gerçek haliyle görüntüleniyor.
Bu özellik bilhassa box modeling'de modeling e, işleminde kutulardan, modelin kutulardan oluşmasından dolayı yüzeyin tırtıklı görünmek yerine bize smooth görün, görünmesini sağlaması amacıyla çok önemlidir. Şimdi onu eski haline getirelim. Nesnemizi seçe seçelim. Element modda seçelim. Bir kez dokunalım, seçelim. Daha sonra buradan Smoothing Group'tan ona bir değerini tekrar atayalım. Ve artık çıkalım. Görmüş olduğunuz gibi vazomuz tekrar ne oldu? Yumuşak bir görüntüye sahip oldu. Bu Smoothing Group özelliğini şayet box modeling yapıyorsanız modelinize uygulamayı asla unutmuyorsunuz. üç D Max sahnedeki modellerimizin sahip olduğu triangle ya da poly değerlerini kontrol edebilmemiz için bir counter, yani bir sayacı sahiptir. Bunun için kapatalım şu vazo katmanını. Şuradan kılıç katmanını açalım ve yaklaşalım. Bu sayaç bize nesne triangle'larını yönetebilmemiz için çok faydalı olmakta. Sayacımızı açmak için sağ paneldeki Utilities sekmesine yer alan More butonuna tıklayalım. Ve buradan listeden şuradaki Polygon Counter'ı açalım. Artık gördüğünüz gibi sayacımız açıldı. Burada gördüğünüz gibi iki değer mevcut. Bir Selected Object, iki All Object. All Object sahnedeki bütün e, triangle'ların değerini veriyor. Buradaki Selected Object ise tıpkı buradaki istatistik gibi sadece seçili nesnenin tri- triangle değerini veriyor. Bakın, burada zaten count triangles, e, triangles ya da buradan count polygons seçeneklerini seçebiliriz. Ancak e, sektörde kullanılan e, triangles olduğu için tekrar onu seçiyoruz. Zaten default olarak da o seçili geliyor. Buradaki ilk değer budget değeridir. Bu değer default olarak görmüş olduğunuz gibi bindir. Bu değerimiz tek bir nesnenin sahip olduğu triangle değerini ona vereceğimiz eşik değerine göre kontrol eder. Çoğu online oyun firmaları bu eşik değerlerini kullanarak modeller üretirler oyunlar için. Örneğin siz bir online oyun için low poly kılıç modelleyeceksiniz diyelim. Bu kılıcın kaç triangle'a sahip olması gerektiğini firmalar teknik ekibe bildirir. Örnek olarak bir kılıç için firma size en fazla dört yüz seksen triangle'ı eşik değeri olarak verdiyse buradaki budget kısmına dört yüz seksen yazarsınız. Ve kılıcınızı modellemeye başlarsınız. Hemen altında ise bir loading çizgisi mevcuttur. Çizgimiz default olarak yeşildir, yani başlangıçta. Bu çizgi siz eşik değerine yaklaştıkça sarıya, siz eşik değerini geçerseniz kırmızıya dönüşür. Şimdi denemek için buraya e, nesnemi seçtim tabii şu an. dört yüz seksen yazıyorum ve kontrol ediyorum.
Görmüş olduğunuz gibi buradaki yeşil çizgi bana e, verdiğim eşik değerine göre hala bu eşik değerinin dışında olduğumu söylüyor. Burada anlayacağımız bu. Bu arada dikkat ederseniz kılıcımız e, yöntem olarak low poly ile üretilmiştir. Zaten bir online oyun içinde e, high poly düşünemeyiz. Mutlaka low poly, low poly olacaktır. Bu arada bu nesnemizin, e, kılıcımızın eşik değerini e, şeyine baktığımızda, triangle değerine baktığımızda üç yüz otuz iki olduğunu görüyoruz. Dediğimiz gibi buraya hala yeni şeyler ekleyebiliriz, e, segmentler. Şimdi buraya e, dört yüz seksen eşik değerini verdik. Şimdi buraya birkaç daha segment ekleyerek, ekleyerek buradaki sonucu kontrol edeceğiz. Tabii ki ekleyeceğimiz her yeni segmentin yeni bir poly oluşturacağını bilmeliyiz. Bu da tabii ki triangle, e, bir poly varsa orada bir üçgen vardır. Yani triangle vardır. Bu poly artarsa triangle sayısı da artacak. Buradaki loading çizgisi de ne olacak? dört yüz seksen eşiklerine doğru gidecek. Şimdi nesnemi seçiyorum. Modify sekmesine geçiyorum. Edge moda geçtim. Örneğin şöyle bir pencere seçimiyle bütün edge'leri seçiyorum. Connect yanındaki setting tuşuna basıyorum. Buraya direkt değer olarak mesela altı girmişiz. Şu durumda segment olarak altı işlem onayladım. Bakın direkt dört yüz dörde yükseldi ve çizgim sarıya döndü. Şimdi poly seviyesine geçiyorum. F tuşuna bastım, front'a geçtim. Şurayı seçtim. Kontrol basılı burayı. Kontrol basılı burayı seçtim. Pencere seçimleriyle P'ye bastım. Şimdi bakın dört yüz dörtteyiz. Ben buraya bir extrude uyguladığımda eşik değerim artacaktır. Extrude yanındaki setting tuşuna basıyorum. Şurada mesela şöyle bir çıkıntı yaratalım. Dikkat ederseniz direkt dört yüz yetmiş altıya yükseldi. Evet, buradaki loading çizgimde kırmızıya yaklaştı. Demek ki burada vermiş olduğumuz eşik değerini sınırlarındayız. Buradan e, bunu anlayabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi polygon count bize nesnelerimizin bize verilen eşik değeri kapsamında e, sağını solunu geliştirebilmemizi, değiştirebilmemizi ve ihtiyaç duyan yerlere segment ekleyebilmemizi e, kontrollü bir şekilde yapma olanağı sağlıyor bizim için. Demek ki biz bu sayacı kullanarak eşik değeri dahilinde nesnemizi geliştirip değiştirebiliriz. Burada zaten altındaki All Object kısmı bizi pek ilgilendirmiyor. Çünkü biz şu an sahnede tek bir nesneyle çalışıyoruz. Evet, böylece Polygon Count'ı da bu şekilde amaçlarımız doğrultusunda kullanabiliriz. Bir diğer eğitimde görüşmek üzere. Hoşçakalın.